Maalesef Hidayet'in durumu ağır. Vücudundan 5 tane kurşun çıkardık.
5 mi?
Evet.
6 kere vuruldu.
Yok canım. Ya 5 tane ne varsa çıkardık. Hepsi o kadar.
Aman doktor, iyi bir baksaydın köşede kıyıda bir şey kalmış olmasın? Bayram şeyi gibi temizliği gibi bir iyice.
Cerrahi operasyon bu İskender. Oklavayla çekyatın altında kalmış misketleri mi çıkartıyorsun? Kurşun çıkarıyorsun, kurşun. Olsaydı görürdüm zaten.
Erdal'ın durumu nasıl doktor bey?
Onun durumu nispeten daha iyi. Kurşun kaba etine girmiş. Biraz da derine girmiş. Şimdilik çıkartamadık ama sonra çıkartırız. Yani durumu iyi, fena değil.
Dede?
Dede çok zorlu bir operasyon geçirdi. Yani ameliyat sırasında öldü öldü dirildi.
Ah ah ah.
Yani 4 defa kalbi durdu ameliyat sırasında. Ama neyse ki çalıştırdık kalbini. Hatta bir ara ameliyat sırasında uyandı da sucuk ekmek istedi.
O çok iyi.
Yani durumu iyi, fena değil.
Ha iyi.
Peki pardon, ben bunların hepsini anladım da bu adamlar niye böyle üçü aynı şeyde yatakta yatıyorlar?
Ne yapayım, boş yatak yok hastanede.
Aa, öyle şey olur mu? Ne demek boş yatak yok? Bu adamların hepsi hasta sonuçta, böyle sardalya gibi yatılır mı? Hidayet'in durumu da ağır diyorsunuz.
Yok yok, bizimkiler koyun koyuna yatmaya alışıktır. Onda bir sıkıntı yok, merak etme sen.
Erdal.
Erdal?
Vallahi gözünü açtı.
Erdal beni mi çağırıyorsun bir tanem?
Koş koş. Benim mi? Benim mi?
Sen niye bone takmadın?
He?
Sen niye bone takmadın? Bone niye takmadın?
Dökecek saçım kalmadığı için olabilir mi Erdal? Yorma kendini, koy kafanı.
İskender.
Heh.
Ölecek miyim?
Böyle şeyler konuşma, ağzından yel alsın. Ne ölmesi? Ölmeyeceksin de.
Evet. Ne diyor? Ne peki? Niye söyleyemiyorsun? Daha mı ağır bir şey yoksa? Yatalak mı kalacağım?
Yok.
Hep mi yüzüstü?
Değil de Erdal, yani...
Ne?
Belki bir daha <clears throat> hiç oturamayabilirsin. Çünkü Erdal'cığım kurşunu neticenden çıkaramamışlar.
Aa, aa, İskender.
Efendim?
Ya girip siz çıkarsanız da şu kurşunu Allah aşkına.
Kim? Ne? Nasıl?
Ya Mecnun beyninden vurulduğunda kurşunu biz beraber girip çıkarmadık mı Allah aşkına?
Evet.
İşte tamam, şimdi hep beraber girin çıkarın, alın bunu.
Sus!
Alın.
Pis! Allah seni kahretmesin.
İskender!
Pissin sen ya.
İskender!
Neticesi kurşun.
İskender! İskender beni bırakma. Ben size böyle mi yaptım? Hep beraber girin alın bunu. Alın kurşunu. Kurşunu alın.
5 kişiyi ve bir de koyunu kurtaran Hidayet Kara İbrişim'in oğlu kaldırıldığı hastanede yaşam mücadelesi vermekte. Vay anasını be Hido. Sen ne anasının gözü çocukmuşsun. Dayan koçum, yemin ediyorum sen bunu da atlatırsın. Adam be, adam.
Buyurun.
Bunlar ne böyle? Ben sadece yumurtayla domates istemiştim.
Yumurtayla domatesi boşuna istemedin herhalde. Belli ki menemen yapacaksın. Taze biber vardı, ben de ondan koydum. Ekmeksiz yemeyeceğine göre ekmek koydum. Senin şeyde mutfakta tuzluk da nemlenmiştir. Tuz koydum, tuzluğa ekleyesin diye. İşte ya bir mutfakta eksik ne nevale varsa koyduk arkadaş. Buyur, bu da 100 lira üstü al.
Kabahat sen dedi ki, sana alışverişte gelen de zaten.
Bak hele bak, havalara bak ya. Havalara bak. Bunların hepsi böyle ha. İyilik de yaranmıyor bunlara Allah aşkına.
Erdal abi otursana.
Yok iyi böyle İsmail.
Gel otur be şuraya, iki muhabbet edelim gel. Gel.
İyi böyle. İyi böyle dedim İsmail.
Vallahi çok üzülüyorum sen ayakta kalınca. Gel bak çok önemli bir şey söyleyeceğim, o yüzden otur diyorum.
Ne söyleyeceksen buradan söyle İsmail.
Oradan söyleyemem, öyle olmaz, çok önemli bir şey söyleyeceğim diyorum. Gel otur şuraya ya.
Ya oturabilsem otururdum herhalde. Kaba etimde kurşun var. Ne yapayım? Biliyorsun.
Erdal abi sen şimbilliydin ya, şimdi de yampiri oldun. Nasıl yürüyor yani ördek gibi yampiri yampiri. Erdal abi şuradan bir yürü de bir yampiri görsün mahalleli be. Gel hadi. Erdal abi ne olur kırma bana. Erdal abi ne olur bir yampiri yürü be.
Allah aşkına dalga geçmesene İsmail ya. Canım yanıyor benim ya.
Tamam tamam Erdal abi özür diliyorum. Vallahi ben öyle olsun diye söylemedim. Tamam sen canın yanıyorsa git. Evde dinlen, ben bakayım dükkana.
Olmaz öyle. Ben dükkanı 2 gün boş bıraktım.
Sen ne yapıyorsun burada?
Lan! Sen ne yapıyorsun burada?
Leyla'ya Tom İskilitlioğlu'nun telefonu lazımmış.
Tom Waits Giritlioğlu.
Kim?
Tom Waits ya.
Tom Waits.
Ya yuh, senin nasıl haberin oldu ya?
Şu hesabı alır mısın patron? Şuradaki masada Tom Waits'in numarası lazımmış ya.
Şu masadakilere Tom Waits'in numarası lazımmış.
Şu masadakilere Tom Waits'in numarası lazımmış.
Leyla'ya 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 Tom Waits'in numarası lazımmış.
Erdal, Leyla'ya Tornates'in telefonu lazımmış.
Mecnun. Ya şu kaba etime bir girip şu kurşunu çıkarır mısın ya? Ne olur vallahi.
Ya istemiyorum Erdal abi.
Ya ne var oğlum istemeyecek? Bir girip çıkacaksın diyorum ya.
Ya vallahi istemiyorum Erdal abi.
Allah Allah.
Lütfen ısrar etme Erdal abi. Çayımı içmek istiyorum.
Bak hala çayımı içmek Bak ya.
İstemiyorum.
Ya Resulallah ya. Lütfen ya.
Abi lütfen rica ediyorum. Şurada çayımı içeceğim güzel güzel. İnsanın iştahını kaçırma Allah aşkına. Senin neticene niye giriyorum abi durduk yere acaba? Akşam akşam. Kimse de yok ortada.
Oğlum belki bir boş anını kolluyorum demek ki ya. Acı çekiyorum burada görmüyor musun? Yalvarıyoruz burada Erdal abine bir güzellik yap diye. Ne var ya? Bir girip çıkacaksın ya.
Tiksiniyorum ya. Senden tiksiniyorum ya.
Allah Allah. Ha bu arada bir de şeymiş ya.
Neymiş?
Leyla'ya Tom Mix'in numarası lazımmış.
Tom mu Mix?
Ha Tom Mix diyorum ya. Tom Red, Rix, Rams, Ritz, Tom Ritz.
Tom Ritz mi?
Tom Ritz Giritli numarası lazımmış Leyla.
Tom Ritz Giritli miymiş?
İşte var ya hani şey Giritli Tom Ritz'in.
Hakikaten kulaktan kulağa olacak ha, ulaşacağız biz bu adama.
Peki iki sorum olacak. Birincisini soruyorum. Bir. Kimdir bu Tom Waits? İkinci sorumu soruyorum. İki. Bu Tom Waits'in telefonunu ne yapacak acaba Leyla?
Abicim çok uzak yerlerde, çok yanlış yerlerdesin sen ya. Çok yanlış yerlerdesin. Gel bu tarafa ya.
Çok mu yakışıklı adam ya? Benden de mi yakışıklı?
İyi geceler diliyorum.
Nereye diliyorsun? Nasıl biri yani? Bana tam izahat ver. Nasıl? Kimlik tanımlaması yap bana. Bisküvit erkeği gibi bir şey mi bu? Onlar kof oluyorlar. Kof olur onlar. Kolsa bende var kol. Kol bende kol. Allah'ım ne yapayım? Öleceğim kıskançlıktan, ölmeyeyim ben burada. Kıskançlıktan kudurmasam ya. Tom Waits kim ya?
Cipse vereyim mi?
Yok istemez.
Niye? Ya vereyim ya, bir de kola vereyim yanına.
İstemiyorum ya, versene şu ekmeği.
Al ekmeğini de bir yoğurt vereyim bari yanında.
Hayda.
Ne var hayda, hemen şey yapıyorsunuz ya. Salatalık da veririm yanında, cacık yaparsın, ekmekle mis gibi gider işte. Ha, vereyim.
Erdal versene adamın ekmeğini ya.
Sen karışma İskender.
Bir ekmek istedik alt tarafı ya, lanet olsun ya.
Lanet okuma. Lanet okuma. Elimde nimet var şimdi. Kötü kötü konuşturma beni. Havalara bak. Gördün mü? Senin yüzünden kaçtı işte. Müşteri gitti. Ekmek elimde kaldı.
Sen neyin peşindesin? Zorla insanlara bir şeyler satmaya çalışmak. Ayıp ya.
Ne yapayım arkadaş? Elimde bir sürü mal var. Tarihi geçmek üzere biliyor musun sen? Ne? Birilerine tabii itelemem lazım onları. Ne yapayım? Elimde mi patlasın? Ben de esnafım ya.
Hoş bir şey mi peki?
Allah Allah ya. Hoş bir şey miymiş? Oturmuş buraya hem çalışmıyor hem çalışana mani oluyor. Beyefendimize bak. Oh ne güzel.
Çalışacağım, müşteri bekliyorum. Yok ki müşteri, çalışayım işte, bekliyorum burada.
Ha bekle. Beklemekle müşteri gelmez. Ekmek insanın ayağına gelmez. Sen ekmeğin ayağına gideceksin. Çalışacaksın. Beklemekle olmaz. Allah Allah ya. Çık gitmiş orada. Oh beleşçi forvet. İleride top bekle gelsin gol atayım. Ne ala. Millet koştursun maçta. Var mı böyle bir hayat İskender?
Bu mahalleden sana müşteri çıkar mı ya? Çıkmaz. Çıksa çıksa yakın mesafe çıkar. Adam buradan binip havaalanına gideceğine biner otobüse memleketine gider ya.
Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorum tabii. Ben şimdi... Doğru mu söylüyorum?
Doğru söylüyorsun.
Vallahi mi?
He.
Şimdi şey yapmayacaksın mı? Kafa açıyor falan demeyeceksin mi?
Yok Erdal, doğru söylüyorsun. Böyle beklenir mi ya?
Şey yapmıyor, beddua da mı etmeyeceğim?
Yo.
Vallahi mi? Niye?
Doğru söylüyorsun çünkü.
Arkadaş ya. Arkadaş.
Ne yapıyorsun? Ya dur. Sen fırsat mı kolluyorsun ya? Hayır Erdal. Erdal havalar ısındı. Hiç şey yapma. Hayır Erdal. Erdal. Hayır Erdal. Erdal hayır.
Doğru söylüyorum değil mi?
Geç teyzem öyle geç. Arkadaş bir kişi de bir şey desin ya. Bir kişi de bir şey desin ya. Kalktım teyzeye yer verdim. Ayıp değil mi ya? İnsan bir utanır, bir kendine bir bakar ya. Bunlar uyudu hemen zaten. Teyze sen de bir teşekkür etsen olmuyor mu yani? Yavaş! Büyük bir kaza önledim orada ya. Böyle kahramanlık dünyayı kurtaracaksın diye bir şey yok illa ki kahramanlık yapacaksın diye. Bir yavrunun işini de gör, aynı şekilde kahramanlık yapmış olursun ya. Öyle değil mi?
Yapacağım değil mi tüm ödevlerimi?
Yapacaksın.
Yapacağım değil mi tüm ödevlerimi?
Yapacaksın tabii ya, ne dedim? Yapacaksın dedik. Bunları halledeceğiz. Matematiğe başlayalım. Evet, ilk sorumuz. Bir otomobil A şehrinden B şehrine 50 kilometre hızla 2 saatte varabiliyor. Yuh! Geri zekalı işte. Ya geri zekalı. 50 ile gidilir mi? Otobanda 50 kilometreyle niye gidiyorsun ki zaten? Saçma sapan insanlar var ya. Evet. Bir başka otomobil ise C şehrinden B şehrine 80 kilometre hızla 1 saatte varıyor. Basmış gitmiş bu. Bir başka otomobil ise D şehrinden B şehrine şişti. B şehri şişti. Böyle soru mu olur ya? Böyle bir soruya bir bak Allah aşkına. Ver başka matematiği geç. Başka soruya bakalım.
Sosyal bilgiler var.
Ha, ona bakalım. Türkiye'nin en büyük gölü. Adı üstünde bu kolay. Büyükçekmece Gölü. Bunda bir problem yok. Ayranıyla ünlü ilimiz nedir? Yayık. Yayık ayranı çünkü en meşhur ayranıdır. Yayık İç Anadolu bölgemizin nadide illerinden biri. Evet. Yüz ölçümü en büyük ilimiz Niğde. Kolay ya. Ne kadar kolay sorular. Bunlarda hiç problem yok değil mi? Bunları hallederiz.
Oğlum, oğlumu kaçırmışlar. Komşular yetişin. Oğlum yok.
Bu senin annenin sesi mi?
Oğlum neredesin?
Ne diyorsun ya?
Yardım edin. Oğlumu gören var mı?
Hayır!
Hii. Senin o elinin ayarıyla bir oynayayım ben ya. Bu ne lise günlüğü gibi ya. Tertemiz bana ayırdığın bu temiz sayfa için çok teşekkür ederim ya. Git bir at, elinde tabanca mı yok senin acaba? Bir tane vurur insan be. Ha nereye gitti ki o mermiler? O kadar mermi attı. Nereye gitti ya? Ne oldu be? O ne yapıyor orada ya? Ne var? Ne oldu? Çorba mı istiyorsun? Çorba mı vereyim?
Pilav da sor belki pilav istiyordur. Pilav var.
Pilav mı vereyim? Katayım birbirine güzelce. Ne yapayım? Ne var? O eli kolu bir kere indir oradan. İndir o eli kolu. Sen gel buraya. Buraya gel. Gel buraya delikanlıysan. Gel buraya.
Mecnun, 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 Mecnun.
Buraya gel bakalım. Ne oluyor?
Adam diyor ki dışarı gel sana söyleyeceğim bir şey var diyor.
Ha, o elini kolunu şey yapınca bir an tırstım ya.
E madem tırsıyorsun niye atarlanıyorsun oğlum?
Ya tırstığım belli olmasın diye bir şey yapayım dedim mi?
Ha.
Dur bakalım bir şey mi istiyor bu ya? Dur bakayım bir bakayım da geleyim.
Galiba bir bak bakalım. Tamam oğlum. Acaba ben o çocukların yerinde olsam mahallede seni direkt yapar mıydım? Dikilme orada haydi tamam. Haydi geliyor çık o taraf.